Sen yoksun diye, sen yoksun diye Her gün ağlıyorum, sen yoksun diye sen yoksun diye, sen yoksun diye, her gün ağlıyorum, sen yoksun diye. Yine bulutlar seyrini unutmuş, semaya baksana matemmi tutmuş. Gök'te ne ay var, ne de bir yıldız. Her taraf karanlık, ve de ıssız. Gök'te ne ay var, ne de bir yıldız. Her taraf karanlık, ve de ıssız. Sen yoksun diye, sen yoksun diye, her gün ağlıyorum. Sen yoksun diye sen yoksun diye sen yoksun diye her gün ağlıyordum sen yoksun diye sen yoksun diye sen yoksun diye her gün ağlıyordum sen yoksun diye sen yoksun diye sen yoksun diye her gün ağlıyordum sen yoksun diye Esen rüzgarın kesilmiş nefesi Coşkun dalgaların çıkmıyor sesi Bu ne sessizlik, bu ne durgunluk Dağın güneşe bak rengi soluk Bu ne sessizlik, bu ne durgunluk Yoksun yer, sen yoksun diye sen yoksun diye her gün ağlıyordun sen yoksun diye sen yoksun diye sen yoksun diye her gün ağlıyordun sen yoksun diye